Merhaba arkadaşlar. Bu ekran kaç para? Bu ekran şu anda piyasada iki bin beş yüz T L. Biz Tufan İletişim olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece beş yüz T L ile ön camını değiştiriyoruz arkadaşlar. Ön camını değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi telefonunuzun iç ekranı sağlam olma durumunda komple ekranını değiştirmeden sadece ön camını değiştiriyoruz. Tamamen profesyonel makinelerle, araç gereçler kullanarak biz bu cam değişimini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ön cam yüksek ödemelere son çözüm Tufan İletişim arkadaşlar. Camlarınızın onarımı bir saat gibi kısa bir sürede onarıp gerçekleştiriyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, YouTube